Bakırdan daha iyi bir kaliteli metal altındır. Yani en iyi kadayıf altında olur. Yani elektrikteki gibi, yani iletişimde. <laughs> Ama biz ona imkanımız olmadığı için bizim için en ideal e, imalatta bakır kullanmamız gerekiyor. E, bazen kırım falan da kullanılıyor ama bu bakırın şeyini vermez yani. Kadayıfının tadını vermez, mümkün değil. Kadayıf için bakır gerekli yani. Bakır, yalnız bakır sülalesi bilinen bir bakır. Sülalesi bilinen, yani ocakta imal edi, hani o bakır çıkar ya, o, o, o sülalenin bilinmesi gerekir. İyi bir şey kadayıf e, tepsisi yapmak için yani. He. Biz bunda katalizör görev olarak bazı yağları kullanıyoruz. En orijinali insan sıhhati için ve tepsinin sıhhati için bildiğimiz tereyağıdır bizim. Bunun yanında diğer margarin yağları veya zeytinyağı, sıvı yağlarının hiçbirisi uygun değildir. Bildiğimiz en kaliteli tereyağını biz bunun için alırız. İmalatta hem halkımızın sıhhati için hem de malzememizin temiz kalması için. Ateş biraz imalatta fazla gelince imalatta e, kadayıfın kalitesini düzeltmek için yağ süreriz. Biz tavlama deriz. Hani tavlama, demir tavlama, e, bu çeşit. Bizde burada tepsinin tavlanması vardır bizde. Bazı müşteri pişkin ister, dolmalık ister, bazı tepsi ister. Tepsilik isterse üç yüz gramdır, dolmalık kadayıf isterse dört yüz gramdır. Erzurum'da bütün lezzetler önce yani e, kaliteli bir malzemeyle olur. E, şimdi halkımıza e, biz orijinal bir kadayıf sunuyoruz ki yapılan kadayıflar da daha güzel olsun.
Bundan mesela altı yedi sene öncesine kadar bu işi ben tek yapıyordum. Kimseye de bırakmıyordum. Her şeyini tek kendim yapıyordum ama yaş geçti, biraz da yaşlandık. Kaldıramadık. İş büyüdü ama bizim gençliğimiz gitti. Onun için arkadaşları yetiştirdik. Sağ olsun onlar da bizi aratmıyorlar. Birlikte çalışıyoruz. Bizim günlük kapasitemiz burada üç bin beş bin tane kadayıf üretebiliyoruz. Ama talep olursa yedi bin sekiz bine kadar çıkıyor. Mesela Ramazan'da işimiz ikiye üçe katlıyor. Ramazan'da hem Erzurum'a çok satıyoruz hem şehir dışına çok satıyoruz. Ramazan'da üç dört saat uykuyla çalışıyoruz. Yani enerji dolu bir tatlı. Yani içinde işte ceviz var, yumurta var, yağ var. Yani enerjisi bu. Erzurum'da soğuk memleket olduğu için üç dört tane yediğiniz zaman palandökene gömlekle yürüyüşe çıkabilirsiniz. Şöyle alıyorsunuz pişmişini, ısırıp yiyorsunuz. Özetle şunu söyleyeyim. Erzurum'a gelip de kadayıf dolmasını yemeden bir kimse gitmiyor. Yani Erzurum'a geldiği zaman kadayıf dolmasını mutlaka yiyecek ve giderken paket alacak. E, yemeyen, tadına da bakmayan varsa tabii Erzurum'a bekleriz. Geldikleri zaman mutlaka gelsin, kadayıf dolmamızın tadına baksınlar.
Beşi olan arasında sadece bir tane az e, beyaz verir. Az, az beyaz verir. Sadece ben bir tane daha var abi. Fiş alayım abi. Bak bu sal. Bir de fiş ver. Beyaz olsun. Sen beşi verir misin? Beşi. Evet. Bana dört tane devam ediyorsun.
Cağ kebap Erzurum'a has bir kebap. Ee, odun ateşinde pişiyor. Koyun etinden oluyor.
E, cağ ateşte, odun ateşinde pişiyor. Bu Osmanlı'dan kalan bir kebap oluyor. Osmanlı'dan sonra bu ata dedelerimize kalan bir kebap. Tortum'u, Erzurum'un Tortum kazasına bir has bir kebap. Şu anda Erzurum'da yani dışarıdan gelen misafirler, işte büyük ağırlanacak işte, e, kül yeme, yemek olarak cağ kebapla ağırlıyoruz. Bunun önce iki gün önceden terbiyesini yapıyoruz. Zaten e, hayvanları ben kendim kesiyorum. Yani veteriner eşliğinde. E, depoda duruyorlar yani e, muhafaza yerlerimiz var. Diziliş şekli de e, şöyle diyeyim size. Hayvanı kesiyoruz mezbahada. Geliyor, geldikten sonra dinleniyor. Dinlendikten sonra te, e, terbiye ediyoruz işte. E, tuzu, karabiberi işte vesaire kattıklarımız. İki gün kaldıktan sonra şişlere şu, bu şiş böyle yan yatırıyoruz, böyle dik takıyoruz. Taktıktan sonra sık, bir de sıkıyoruz bunu böyle gevşek oldu mu biraz zor kesilir. Tekrar ocağa işte hazır konuma getiriyoruz. Özellikleri bazı meslek sırları var yani bizim kebabımız biraz farklı. Yani koyun etinin her tarafından olmuyor. Boyun kısmını kullanmıyoruz, ayak kısmını kullanmıyoruz. Yağını kullanmıyoruz. Yani ortada yağ doluyor. Kesi şekilde şu anda ustam kesiyor. Cağları kestikten sonra tekrar altını orada kızartıyoruz. Bizim bu et, ette yani kolesterol olmuyor. Yani bu çok hafif et. Yörenin eti olduğu için bizim etlerde kolesterol yok. Bunu her yerde yapıyorlar şu anda. Ama şu bir gerçek ki bu bizim Erzurum'a has olup da bizim müessesenin de bir, bir farklı ayrıcalığı var. Cağ kebabın yanına soğan bırakıyoruz. Salata, yoğurt, ezme. Peşine tatlı ikram ediyoruz. Bir de yöremizin tatlı. Bir de malum e, biber kızartıyoruz. E, acı biber yani. Lavaşımız var. Şimdi lavaş yeme şekli şöyle. Ben size istersen bir yeme şeklinde size bir tarif edeyim. Ustacığım bana bir tane cevap verir misiniz?
Şimdi bunlar, bu kebapların bir değişik değişik yeme stilleri var. Bir şöyle yiyoruz. Bir de şöyle çekiyoruz. Ben size de ikram edeyim. Bir de şöyle yiyoruz yani. Çatalla da yiyen olur ama dadaşlar diğerine şöyle yakışır. Tadını gördünüz yani.